çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi birisi sandım aklıma gelmedi kötü oldukları katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim nedeni yoktu tabi sapıtmıştım benim bana babam alıştırdı Ben de gidip de anama sarılmıştım Anlatayım size neden bu denli sevgiyle Bu aşkla denize bağlıyım Yerine farklı kız koyamadım asla Birkaç kez denedim geri zekalıyım Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldı Şimdi dinle bunu be anla Beni de yak gelir her hafta Sekizinci sınıfa başladım sınıfta Deniz adında bir kız vardı İlk görüşte hoşlandım sevdim ve de bir hayli kıskandım Ben cesaret dolu bir çocuktum oysa ki onu görene kadar ayıkmazdım İyice hırslandım gidip duygularımı önüne serecektim ya bir gün bir dostum dedi ki öyle kuru kuru olmaz Gidip hediye falan ver hediye falan derdi bana param yok Daha küçüğüm de ileriye bakan derdi ki bu çocuk ıslı istediğini alır uğraşır yani dişi diştir Madem öyle hediye lazım para bulmak için gidip bir işe girdim Bir cuma günü tam işimi bitirdim kapıdan içeri yedeniz girdi Beni sevindirdi fakat o başka bir sebepten ötürü gelmiş gerilmiştim Ona da neden buradasın dediğimde de güldü sonra dedi ki can babam nerede ben kafam yerde bir şekilde içeri gittim Utandım dedim ki sabah gelmez Ona hediye alacağım paranın babasından çıkması garip kolaydı lan taş meşkişleri Sürekli acı çekip panik olandım ama o gün bir cesaret patladı Volta atar gibi bir bir geri gidiyordum Hediye ve çiçekle karşısına geçtim ve sonunda dedim ki seni seviyorum En güvendi çalışanı bendim söyledim kızını sevdiğimi Ve de ona hediyeler almak için çalışıp da onca çaba gösterdiğimi Anlamıştı zaten ve dedi ki bana anlıyorum bu konudaki netliğini Ben de tekrar teşekkür ettim kızını bana emanet ettiğiniz için Bunun üzerine bir kaç hafta geçti ben garip oldum Hastalandım meraklanan kız arkadaşım dedi ki bir doktora gidelim ilaç cezar Sırf üzülmesin diye de gitmiştim peşinden İnat yapar hırs yapar kaçardım hastane ortamlarından Sonra da saçmalardı ama iki gün sonra da şehir dışına çıkması gerekiyordu tüm ailesiyle Ben hastaydım hala gitme dedim olmaz ve veda edince ben tüm cümlelerimi gitmemesi için Tamam lan gitmeyeceğim dedi ki bizde kalacaktı Dövde kalan bir telefon tüm gecemizi berbat edince Tabi şaşırdım hatta polis vardı dedi ki Evladım sen kimsin? Ben Deniz'in erkek arkadaşıyım gecenin bu saatinde sen kimsin? Beni iyi dinle bir bak şimdi dedi ve sözüne gerilerek devam etti Seferi tarda bir trafik kazandı koyup beni soyuyordu bir bilsen kendimi çok zor tutuyordum Onu nasıl anlatacağımı da kuruyordum Kafamda deniz yandı ve de söyledim Ağlama çığlıklarını da duyuyordum Bu nasıl bir hayat dersi lan Şans her defada kaderin ağlarını üstüme atıp da Hayatımın amına koyuyordum Ailesi yoktu artık onun ama benden başka ben her şeyiydim bir yandan acı verip bir yandan mutluluktu Bu da bana gerçeğin hiç değişmeyeceğini sana her geç istiyatı kullanmak bir dert değildi Tabi hayatımızın sonuna kadar beraberiz dedik de bak Olgunlaştım geliştim Okulu bırakıp bir işe girdim Çünkü biz evleneceğiz lan demiştik O dönem Türkiye'nin coğrafyasından da Daha çok denize sahiptim Onu sade dörtte üçü denizde Kaptığı Benim her tarafım temizdi İki sene geçti bizde kalıyorduk bir sıkıntımız da yoktu çok şükür Annesi ve babası gibiydi her zaman yanındaydım da Çok küçük yaşta vefat edince kaybetti her şeyi O mutluyken bile gözleri dolu Babamdan görmediğim baba şefkatini denize gösteriyordu Ben işe giderdim o yemek yapardı Evde de sürekli sebep arardık Sarılmak için evde eve geç kalma Erkenden gelsen hep tamam mı deyince Tabi benim mutlu ediyordu Senemiz bir gece yorgun argın döndüme eve ve keyif yoktu Kapıyı çaldım annem açtı boşuna arama dedi ve evde deniz yoktu Ben de merak edip de sordum nerede bu küs evde iyice köpürmüştü Deniz'in öz abisi gelip de kızı İstanbul'lara götürmüştü İki ay geçti haber aldım anda valizimi toplayıp İstanbul'a Abisi, her gün dövüp de soruyormuş Kısa kim lan bu can ve insaf duyandı Yok bir denize bir de artık güvenmek Ah kadar zor geliyordur onun için Bir de abisi ayarlamış kızı üvey anne baba Sabrım kalmadı artık yeter dedim Denizde İzmir'e kaçtık Gizli felandı yine de olsun beraberdik Kilitli kalan korkularına sahiptik Fakat amacımız hiçbir zaman kötü değildi Canlı halde ayıramazlardı da kadar toprağa bir ölüme zincir Dört meşe evden çıkmadık aslına bakarsan bayağı bir sapıttık Çünkü tedirgindim abisi gelir diye denizi tekrar kaçırdım Olacak gibi değil bulamıyordum oradan aklımı iyice de kaçırdım Hastanelerde yattım onca ay ve kimseler demedi ki hiç nasılsın ben hala daha bulamadım seni İstanbul seni aldı benden Bir yardım el verme sandım her yerde Dert ses sırıtma Ben korsanlar kadar çaresiz Ve de bir o kadar da tutsam hala Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan Ya yeah.